Şimdi burada bir öğrencimiz ama bir on dört gün önce bana e, hocam ben Rhino'da subd komutları içerisinde bir şey vardır. E, aynalama komutu vardır. Modelin yarısını modelleyelim, yarısını da aynalansın işte diye kullandığımız, üç D S Max'te de mirror olarak kullandığımız ya da symmetry olarak kullandığımız e, Rhino SubD komutlarında da bu subd Reflection diye geçiyor. Kendisi bana dedi ki hocam ben subd Reflection kullandıktan sonra modelim saçmalamaya başlıyor. Komutlar düzgün çalışmıyor. Reflection'ı kullanmadan önce yapabildiğim işleri, yeni kenar oluşturma gibi, işte ne bileyim inset gibi vesaire, subd Reflection'ı kullandıktan sonra yapamaz hale geliyorum dedi. Ben de kendisine dedim ki hani soruyu görür görmez ben de bir denedim kendim Rhino sekizde. Ben de hiçbir sorun olmadı arkadaşlar. Yani normal olması gerektiği gibi çalıştı. Daha sonra işte kendisi hocam biz ofiste iki kişiyiz. İki bilgisayardan birinde sadece bu sorunu yaşıyoruz. Lisanslı kullanıyoruz. Ee, ve Rhino ile e, resmi olarak hani işte lisanslı, lisanslı kullandıkları için destek birimiyle iletişime geçtiklerini paylaştı. Ve iletişim e, destek biriminin de şu anda böyle bir bug olduğunu, bazı bilgisayarlarda bu sorunun yaşanabildiğini paylaşmış. Yani eğer olur da Rhino'da subd ile modelleme yapıyorsanız ve symmetry komutunu kullandıktan sonra e, komutlar düzgün çalışmamaya başlıyorsa subd modeli üzerinde, böyle bir durum var arkadaşlar. Varmış daha doğrusu. Ee, Sümeyye Hanım'ın paylaştığı kadarıyla Rhino'nun kendi destek ekibi bile kendisini Rhino yediye versiyonunu geri çekmişler. Şu anda Rhino yedi ile <laughs> çalışıyormuş. Ee, çok nadir olacak bir şeydir. Belki de benim bu söylediğim videoyu izleyen kimsenin başına gelmeyecek. Ama bir böyle bir sorun olduğunu paylaşmış olayım. Rhino sekizde bu tarz bir subd çalışma sürecinde bu sorunu yaşayanlar arkadaşlar, bu Rhino sekiz, Rhino'nun McNeel tarafından, üretici firması tarafından da kabul edilen ve şimdilik eski versiyona geçmekten başka bir çözüm paylaşılmamış olan bir problem.